Merhaba, sizlere PMS modülü içerisinde bulunan Front Desk altındaki Room Change Plan List ekranını anlatacağım. Bu ekrana geldiğimiz zaman karşımıza birkaç tane filtre çıkmakta, parametre çıkmakta. Bunlardan ilki otelimiz, otelimizi seçiyoruz. Daha sonra kayıda alınan tarih aralığını buradan belirliyoruz ve liste dediğimiz zaman karşımıza daha önceden gerçekleşmiş ve gerçekleşmemiş Room Change planları karşımıza çıkıyor. Bu örnekte 3 tane örnek var karşımıza. Burada status durumları var. Bunların hepsi gerçekleşmiş. Şimdi dilerseniz sizlere bir tane odamızı Room Change Plan liste alalım. In-house'da ya da Arrival'dayken Room Change Plan liste geldiğimizde rezervasyonumuz örneğimizde olduğu için bugün tarih yapacağım. Ya da ileri bir tarihi de alabiliriz istersek. Buradan bu rezervasyonumuzu 4026 nolu odaya planlamasını yapalım. Bu ekranda tekrar yenile dediğimde bu tarih alanında az önce işleme aldığım örneğimiz burada duruyor ve statüsü farklı olarak pending durumunda bekliyor. Bulunmuş olduğumuz ekrandan Room Change Plan Apply diyerek ya da Room Change Plan List ekranından sağ klik Room Change, Change Room dediğimizde bize sistem soruyor, bu işlemi yapmak istiyor musun diye. Evet diyoruz. Dedikten sonra sistemimiz complete oldu ve in-house'a gidip odanımız hala 10.005'te, ekranı yenile dediğim zaman da odamın 4026 olarak değiştiğini görüyorum. Aynı şekilde buradan kirli ve temiz alabiliyordum. Eğer odam tekrardan bir örnek yapacak olursak diğer butonları göstermek için bu odayı tekrardan planlamaya alalım. Buradan pending durumunda bekleyen rezervasyonun odanın kirli temiz olmasını edit diyebiliyoruz ya da bu kaydı komple silebiliyoruz, iptal edebiliyoruz. Burada edit dediğimiz zaman bize yapmış olduğumuz plana değişiklik yapmayı sağlıyor. Başka bir odaya ya da başka bir zaman aktarabiliriz. Ya da bu işlemi iptal edebiliriz. Reason ile beraber, sebebiyle beraber yazdıktan sonra bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Room Change Plan List ekranımız bu kadardı.